Kıyı ağlarında da ceran başladı. Ceran. Kasım ayının balığı. Gırgırlar çok çekti bugün. Kıyı ağlarında da başladı. Bakalım devam edecek mi? Hep birlikte göreceğiz ceranı. Bakın nasıl vurmuş maşallah. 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 İkişerli üçerli. Bu ceran balığı da vurdu mu böyle sürüler haline vuruyor ha. Hem maşallah. Hem maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. İyi av olmuş.
Geç be. Fanta.
Çek çek onu.
Çektireceğim ben şimdi.
Ağın burasına çok güzel vurmuş balık.
Şunu alıverin şeye ayır.
Maşallah maşallah.
Bak bak bak.
Orada alacak ya. Denizin içinde alacak. Kediler de saldırıyor.
Şurayı bana bak abi.
Maşallah. Git bakalım. Size sonra verilecek. Hadi.
Fanta git şuradan ya.
Maşallah maşallah. Salçım saçak vurmuş ha.
Al onu bana.
Gelsin Fikret abi, gelsin Fikret.
Ha, olmaz onu
Ya bir dakika gelsin. İkisini bir de nasıl yapacağım? Elimde balık.
Bir de kurbağa balığı gelmiş.
Yapamıyoruz.
Hay maşallah. Maşallah maşallah. Balıklara bakın.
Şuraya.
Kasım ayının meşhur ceran balığı başladı. Kafa gitti. Maşallah.
Sağ olun.
Tüm balıkçılara rastgele diyoruz. Evet, ağımız bitti. İki tane ağdan çıkan balık bu. Kasım ayı, ceran ayı, ceran balıkları işte. Bu kadar. O zehirli. Evet. Sokturacaksınız kendinizi.
Barbuna benziyor.
Hayır, bilmediğiniz şeyi ellemeyin.
Yok ya öyle zehirli değil o. Dikeni batarsa zehirli.
Dikeni batarsa mahvolur.
Adabeyi o.
İşte kurbağa balığı. Maşallah maşallah. Kumda oluyor kurbağa balığı. Onun da üst dikenleri batar. Evet, hasılat bu. Karaburun'da cerankefali başladı. Bugün itibariyle kendine has bir kokusu olan cerankefali gazlı balık olarak da adlandırılır. Gaza benzer bir koku yayar ama bu türüne özgü bir kokudur. Öyle gaz ya da petrole girip kokmaz.
Çekmiş bak şerefsiz, görüyor musun?
Kendine has bir kokusu olur. Evet. Bugün itibariyle başladı. Bugün 5 Kasım 2023.
Hı? Bilmiyorum.
Ahmet ile Balık Günlükleri kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.